Fenerbahçe ve Medipol Başakşehir yarın akşam İzmir'de karşı karşıya gelecek. Bu maçla alakalı konuşuyoruz. Hocam sanki görüntü bu mücadelenin Jorge Jesus'un son maçı olacağı yönünde. Böyle bir görüntü var. Yani kazansa da kaybetse de olay sanki oraya evrildi. Bilmiyorum bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Hocanın kaderini değiştirebilecek bir maç mıdır bu?
Ya şimdi kazansa kupaya, kupaya mı bağlı yani kalacaksınız? Bir maç.
Bence kazansa da kaybetse de gitme ihtimali yüksek. Sanki şu an görüntü o yönde.
Yani e, son çıkan haberler nedir? Suudi Arabistan milli takımının başına gidecek diye.
Evet.
Ki bu saatten sonra da Orta Avrupa'dan transfer teklifi alma şansı sıfır. Kendi ülkesinde belki ama Brezilya'da herhalde kapandı oradaki.
Bence kendi ülkesinde de üst düzey takımlardan alma ihtimali yok.
Yani kendi ülkesinde belki diyorsun hı hı. Bir derecede o da ikinci sınıf takımlar olabilir.
Ya takımların durumu evet.
Yani ilk dördün beşinci altında.
Oralarda o gider mi?
O
Gitmez.
Nasıl gider?
şu anda en son yapabileceği, eğer ekonomik olarak düşünüyorsanız olayı, e, Suudi Arabistan Golf ülkeleri, yani o taraflar e, daha cazip geliyor, gelir size.
Arabistan'a gider hocam. Katar'a gider.
E burada da e, tabii burada da şimdi siz kupayı aldınız tekrardan ama ben alsa da almasa da ben şöyle diyorum.
Gitti zaten zamanında.
Madem yeni bir serüvene atılacaksınız devam etmelerinde fayda var diye düşünüyorum.
Hocayla mı?
Tabii. Çünkü yeni bir hoca, eğer Türk hoca getirmeyeceksiniz, tekrardan bir yabancı getireceksiniz, çok büyük sıkıntı yaşarsınız gene.
Bence Jesus yani e, kalmamalı.
Şimdi kalıp kalmaması çok tartışılır, yatırılır. Ama getireceğiniz hoca da tarzda olacak, nasıl olacak, tekrardan yeni bir e, transfer moduna gireceksiniz, yine bir yapılanmaya gireceksiniz. Çünkü elindeki kadro Fenerbahçe'nin çok da aşağı çekilecek bir kadro değil. Buraya yamaları doğru yapmak gerekecek. O ana bölgeler vardır. O bölgeleri doğru yamalarınızı yaptınız mı ve maalesef de bunu da vur, maalesef vurgulayacağız. Burada otuz beşlik otuzlunun altındaki oyuncular götüremiyorsunuz. üç tane dört tane o tarzda orada oyuncunuz olacak. İşte Galatasaray'ın yaptığı gibi. O tarzda üst seviyeleri bilinen oyuncuları getireceksiniz. Onlarla şampiyonluğa koşuyorsunuz. Belki Fenerbahçe'de bu sezon o tarzdaki oyuncular ellerinde olmuş olsaydı farklı bir yer.
Bir virgül koyduk. Başakşehir İzmir'de mücadele için. Başakşehir Futbol Kulübü oyuncuları teknik heyetini şu anda görüyoruz. Yarın akşam saat yirmi kırk beşte Fenerbahçe ile Göztepe Gürsel Aksel stadında karşı karşıya gelecek Emre Belözoğlu'nun takımı. Önceki turda Ankara Gücü'nü bir sıfır ve iki ikilik sonuçlarla eledi Başakşehir. Çeyrek finalde Galatasaray'a deplasmanda üç iki ile üstünlük kurmuşlardı. Son on altıda Karagümrük'ü iki iki biten maçın ardından penaltılarla geçtiğini belirtelim ve şöyle bir anekdot da aktarayım. Başakşehir Göztepe'yi yenerek beşinci turda bu sezon organizasyona başladı ve şimdi de Göztepe'nin stadında Fenerbahçe ile kozlarını paylaşacaklar. Emre Belözoğlu görüntüde, Başakşehir Teknik Direktörü, ligin son haftasında da İstanbul ekibinin Trabzonspor'u üç bir mağlup ettiğini belirtelim. Öncesinde ise hatırlayacaksınız Adana Demirspor deplasmanında üç iki kazandılar ki e, Mavi Şimşeklere bu yıl Beşiktaş'ın ardından evlerinde ikinci yenilgiyi tattıran takım oldu Başakşehir. Form durumu sezonun ikinci yarısında biraz daha düşüktü Başakşehir'in ama sezonun son bölümüne doğru gidilirken daha zor maç kaybeden bir takım hüviyetine büründü. Fenerbahçe'ye karşı alınan iki birlik yenilginin ardından sadece Galatasaray'a boyun eğdi Emre Belözoğlu'nun ekibi. Bakalım Fenerbahçe karşısında nasıl bir görüntü ortaya koyacaklar. Serdar Gürler de yine ekrana geldi. Başakşehir'in önemli kozlarından biri olabilir. Medipol Başakşehir takımı takım otobüsüne biniyor. Az sonra kamp yapacakları otele doğru yola çıkacaklar. Bu görüntüleri de canlı olarak sizlerle paylaşıyoruz. Devam edebilirsiniz hocam bu arada.
Ama şöyle başkanla birlikte altı senede altı tane hoca değişti diyelim yani. Hadi arada gelen gidenleri bir tarafa bırakın. Her sene hoca değiştirdiğiniz zaman bunu da tutturamıyorsunuz yani. Hepsinin yoğurt yiyişi ayrı. Hepsinin farklı, hepsinin beklentileri farklı, hepsinin kadro kurmaları farklı. Yani bir yerde de yani olmadı, ikinci bitirdin, üçüncü bitirdin, kupayı aldın. Hadi bu sene tekrardan takımı değiştirelim, hocayı değiştirelim, yeni bir hoca gelsin. Ha bu ne kadar sürecek Fenerbahçe? Dışarıdaki ekipleri görüyoruz, yurt dışındaki ekipleri. Değiştirmiyorlar ki adamlar. Şampiyonluk kaçırabilirsiniz, olabilir bu. bu. Yani illa bir tanesi çıkacak burada. Tökezlenebileceksiniz. Başlangıcı hepimizin burada metiyeler düştü, sürdü e, hoca ve takım. Neden bu seviyelere geldiklerini onlar analiz edip hoca ile birlikte yatıracaklar buraya. Almaları gereken tekrar vurgulayayım. Bu takıma üç tane dört tane baba topçu bizim tabirimize söylenen aldığınız zaman çok farklı bir Fenerbahçe izletirler ki elinde zaten vardı e, olanlar e, ama onları da <laughs> hoca kullanmadı. Çok e, farklı bir boyutlara gitti. O da burasını öğrenmişti. Burada neler beklentileri, ne şekilde bir futbol oynandığını, e, her tarafı etkenler, yan etkenler, orta etkenler, <laughs> arka etkenler, dışarısı, muşarısı, saha içi. Bunları görüyorsunuz. Şimdi tekrardan bir Türk hocanın haricinde gelecek bir yabancı hoca. Bilemiyorum yani hep soru işaretleri kafanızda olur. Her sene hoca mı değiştireceksiniz? Her sene e, futbolcu mu değiştireceksiniz? Onları da tabii Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'nun vereceği kararlar. Bizler hep devamlılıktan yanayız hocalarla. Hangi bu yabancı veyahut da Türk olsun. Devamlılıktan yanayız. Maalesef şampiyon olan Türk hocalarımız ertesi sene ikinci devreyi göremiyorlar. Göremediler. Say bana hangisi gördü ki?
Yok.
Daha yarı sezonu kapatmadan hepsi postalandı gitti.
Bu olmuyor yani. Bu hocalık bu şey değil ki gidelim pazardan getirelim gel bunu sen yap, böyle bir şey. Buraya sen zamanını harcıyorsun, futbolculuğunu veriyorsun, eğitimini görüyorsun, oyuncularla yaşıyorsun, kalkıyorsun. Her türlü ondan sonra olmadı değil güle güle. E, geçen sezon nasıl oldu? Ben nasıl şampiyon oldum orada? Bizde baskı var ya. O baskıya yöneticilerimiz dayanamıyorlar. Bakalım inşallah doğrusunu bulurlar. Yani kupayı kazandığı zaman bile sen sezon başında Süper Kupayı oynayacaksın. Rakibin gene Galatasaray. Fenerbahçe diyelim ki iki tane kupa alma şansın var.
Evet.
O da var. Galatasaray'ın iki kupa alma şansı var. Hangi rakip kim olursa Başakşehir hatta e, Fenerbahçe. Başakşehir'de kalırsa Başakşehir'in de kupa alma şansı var. Fenerbahçe'nin de. Yani tamam şampiyonluklarla gidiyoruz ama bir de bak adamın oynadığı maçlara bak, sürece bak, takımına bak, Avrupa kupalarına bak. Hepsini bir yatırmak lazım. Yani iyi bir analiz etmek lazım. Bu sadece Jesus'la ilgili değil. Genel. Yani geçen, geçen sezon muydu tabii. Emre Sivas maçını kazanmış olsa şampiyon. Doğru mu? Sivas maçını kazanmış olsa Fenerbahçe şampiyondu. Bir ondan sonra gönderdiniz, yedisini getirdiniz. Buna bir son bulması lazım yani. Genel olarak ben oradan yanayım, hocalardan yanayım yani. Hep kulüpler değil. Kulüplerde biraz kendi şapkalarını önlerine koyacaklar. Bugün gel, yarın git, bugün gel. E bir de alt, alt taraflara hiç girmeyelim zaten. Orası felaket bir şey.
Yayına girmeden konuştuk.
Evet.
Eğer kaldığı, hocanın kaldığı yerden devam edeceksem, şimdi genel olarak bir perspektif var.
Tabii ki.
Ben de yüzde yüz hocalara zaman verilmesi taraftarıyım. Bir hocanın en az bir buçuk sezon verilmesi taraftarıyım. Net bir şekilde. Hocayı da ona göre seçin.
Evet.
üç haftada göndereceğiniz hocayı getirmeyin. O zaman siz yanlış karar vermişsinizdir. altı ayda göndereceğiniz hoca, eğer hocayı getirdiyseniz ekstrem örnekler hariç on yılda bir olabilir bu. Ama bravo.
Yani en azından orta vadede çalışabileceğiniz bir hocayı tespit edip getirmeniz daha mantıklı.
Bravo. Getiremiyorsanız bu sizin hatanızdır. Ben genel konuşuyorum. Bu bir. İkincisi, şimdi hocalar, hocaların elinde, hiç kimsenin elinde bir sihirli değnek yok. Dolayısıyla bu iş zaman işi ve güçlü gelen hocalar her daim başarılı olmuştur. Eğer kendileri ekstra hatalar yapmamışsa. Bunların örnekleri çok var. Alt liglerde de var, üst taraflarda da var. Bu bir. İkincisi, Jesus örneğine gelecek olursak, zaten ben de her zaman kulüplerin biraz daha hocalara zaman vermesi yönündeyim. Hatta e, teknik adamlar maksimum iki sözleşme imzalayabiliyorlar Kerem. E, bir yılda. Ha, eski takımlara dönebiliyorlar. O iki sözleşmeden birine geri dönebiliyorlar ama iki takımla anlaşabiliyorlar.
Evet.
Kulüpler istediği kadar hocayla anlaşabiliyor. Bunun da mesela bir sınır getirilmesi gerektiğine inanıyorum ben. Kulüplerin de belli sayıda hocayla anlaşabilme sınırı gelmeli ki iş biraz dengeye otursun. Ondan sonra da hocalar da birazcık kendilerini e, güvende hissetsin. Türkiye'deki en e, iş güvenliği en düşük e, belki de meslek teknik adamlık Türkiye'de.